Silom'a geldik. Buradan Patpong'a doğru yürüyoruz şimdi.
Gel abi şurada da böyle tabelalar falan var.
Burada da çok tabela var da. Büyük alışveriş merkezleri de var burada. Her yerin gecesi başka, gündüzü başka tabii. Ünlü gece yaşantısı ile çok çarpıcı bir turizm diyarı olan Bangkok, Bangkok Caddesi en büyük pazarların kurulduğu yermiş. Ayrıca ünlü striptiz şovların yapıldığı barlar da buradaymış. İki sokakta yakın 40'a yakın kulüp varmış. Akşam trafiğine kapatılan bu iki cadde gece marketleri kurulup Pattaya Puyas, aksesuarlar, her türlü sahte marka eşya satılıyormuş. Ayrıca burada meşhur seks şovlarının yapıldığı ve gogo barlarının olduğu yerler varmış.
Barları da şöyle kapıdan.
Ne diyelim? Devam. Tayland çok uzun. Ancak pazarlık yapmak şartıyla. Bir de unutmamak gerekiyor. Burası bir sahte mal cenneti. Asıllarıyla ayırt etmek çok zormuş. Çok güzel taklit mal yapıyorlarmış. Dikkatli olmak gerekiyor.
Abi Türkleri çeksene.
Burası gece renkli bir yer. Hem alışveriş hem şovlar. Her şey gece oluyormuş burada. Barlarda striptiz yapan kızlar olduğu için güvenlikler hep işaret ediyor. Sanki onları çekiyormuşum gibi zannediyorlar.
Burada Japonlara hizmet veriyorlar.
Burası Japonlara ait bir sokakmış.
Evet şöyle arkaya da bakarsan.
Çevrede bir sürü kız var ama hiç laf bile atmıyorlar. Zengin Japonlara hizmet veriyorlarmış burada çünkü. İşte gece hayatı buralarda başlıyor demek ki.
Arabaya baksana Mercedes'in açtığı. Abi kadın muhabbet istemiyor. Karartmış camları. Bak abi. Japon abi.
Öyle.
Burası Tayland'ın gaylerin takıldığı barlar. Çok eğlenceli ve çok uçuk gösteriler oluyor.
Eskiden şehir içinde dolaşan birçok Fil varmış.
Şimdi
Filler için satılan yiyeceklerden alıp elleriyle besliyorlarmış. Sonra trafiğe mani oluyorlar diye toplayıp kuzeye mi götürmüşler?
evet, yani ana vatanlarına geri gönderdiler. Çünkü şehir içinde artık kaldırmıyor belli noktadan sonra.
Onun için burada da heykeli görünce çekeyim dedim. Patpong'a devam ediyoruz.
Hanım gözlü gidiyor.
Patpong.
Bak bak.